Gençler merhaba. Bugünkü konumuz basınç. Basınç aslında basit gözüken bir konu ancak öğrencilerin en çok kavram yanılgılarıyla soru kaçırdığı bir yer. Bu video serisinde temel mantığını işleyeceğiz. Hem de sınavda soru kaçırmanızı engelleyecek püf noktalara değineceğiz. Videoları bitirdiğinizde basınç artık sizin için kolay bir konu statüsüne girecek inşallah. O zaman hemen başlayalım. Şimdi gençler iki tane kavramdan bahsedeceğiz. Birisi basınç, birisi de basınç kuvveti. Bunları katı, sıvı, gaz diye de ayıracağız. Katı basıncı, katı basınç kuvveti, sıvı basıncı, sıvı basınç kuvveti şeklinde. Bunların tanımını en başta konuşalım. Öncelikle basınç dediğimiz şeyin tanımı şu. Bir maddenin birim yüzeye dik doğrultuda uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne basınç deniliyor. Diğeri ise yüzeyin tamamına etki eden dik kuvveti ise basınç kuvveti deniliyor. Şimdi aralarındaki en önemli fark aslında birisi birim yüzeye uygulanan kuvvetken, birim yüzeye uygulanan kuvvetken diğeri ise yüzeyin tamamına uygulanan kuvvetten bahsediyoruz. Yani bir cisminiz olsun, katı bir cisminiz. Onu bir yüzeye koydunuz. O yüzeyin tamamına etki eden kuvvete, yüzeyin tamamına etki eden kuvvete basınç kuvveti deniliyor. O yüzeyle cisim arasındaki temas alanının her bir santimetre karesine düşen kuvvete ise basınç deniliyor. Bu birinci fark ve aralarındaki en önemli az bilinen fark ise şu. Basınç dediğimiz şey kuvvet büyüklüğüne deniliyor. Basınç kuvveti ise kuvvete deniliyor. Bu fark ise karşımıza şöyle çıkıyor. Basınç bizim için skaler iken basınç kuvveti vektörel oluyor. Kuvvet dediğimiz şey mesela bir F bir kuvvetimiz olsun. Bu F bir kuvvetimiz şu şekilde bu doğrultuda kuzey-doğu yönünde F bir eşittir elli Newton yazalım. Bu F bir kuvvetinin kendisi vektöreldir. Yani F bir kuvveti deyince bir vektörden bahsediyoruzdur. Yön içeren, büyüklük içeren, bir başlangıç noktası içeren bir şeyden bahsediyoruz. Ancak kuvvet büyüklüğü dediğimiz zaman sadece büyüklüğü, sayısal değerinden bahsediyoruz. Yani elli Newton'un oluşundan. Şimdi basınç dediğimiz şey ise kuvvetin büyüklüğüne denir diyoruz ya. Yani sadece kuvvetin sayısal değerine bakacağız. O yüzden basınç skaler bir değerdir. Ancak basınç kuvveti tanımlanırken kuvvete denir diyoruz. Yani kuvvetin tamamına, yani yönüne de bakıyoruz. O yüzden basınç kuvveti vektörelken basıncın kendisi skalerdir gençler. Burası önemli. Bu detayı sorulabilir. Bir de basıncı bulmak için onu şurada göstereyim. Bir cismin yüzeyin tamamına uyguladığı kuvvete basınç kuvveti diyoruz. O yüzeyin tamamına uyguladığı kuvveti F kuvvetine, basınç kuvvetini bu arada F ile gösteriyoruz. Bu basınç kuvveti olacak. Kuvveti gösterdiğimiz şeyle gösteriyoruz yani. O yüzeyin yüzey alanına bölerseniz her bir santimetre karesine, yani birim yüzeyine etki eden Kuvveti bulmuş olursunuz. Yani basıncı bulursunuz. Yani bir cismin bir yere yaptığı basıncı bulmak için kuvveti yüzey alanına bölüyorsunuz. Basınç kuvvetini yüzey alanına bölerek buluyorsunuz. Buradaki F basınç kuvveti, S ise yüzey alanı. F kuvvetin birimi olan birimi kullanıyoruz. Newton. S yüzey alanı olduğu için metrekare. P ise basıncın birimi bir Newton bölü metrekareye biz Pascal diyoruz. O yüzden basıncın birimini de Pascal olarak alıyoruz. Şimdi katı basıncı ve basınç kuvvetinden bahsedeceğiz. Katı basıncı, bir cismimiz var, bir katımız var. Bu cisim bir yüzeyle temas ediyorsa bu yüzeye uyguladığı dik kuvvetin tamamına biz basınç kuvveti diyoruz. Bu cisim şu anda bu yüzeye ne kadar kuvvet uyguluyor diye baksak M G kadar uyguluyor. O yüzden bu cismin uyguladığı basınç kuvveti M G'ye eşitken bunun yüzey alanına böldüğünüzde, yani M G'yi S'ye böldüğünüzde bulduğunuz şeye ise basınç diyeceğiz. Yani bu cismin basıncı M G bölü S olacak. Cismi üst üste koyduğunuzda burada bir tane M bir kütleli cismimiz var. Bir tane de M iki kütleli cismimiz var. M bir kütleli cismin M ikiye uyguladığı bir kuvvet var. M bir G kadar. M ikinin de aşağıya doğru bir ağırlığı var. M iki G kadar. Biz eğer yere yapılan basıncı buluyorsak burada diyeceğiz ki yere yapılan toplam kuvvet M bir G artı M iki G, bu arada bu basınç kuvveti oluyor. Bunu yüzey alanına böldüğünüz zaman basıncı buluyorsunuz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Basıncı bulurken M birin M ikiye yaptığı basıncı sorsa, buna S bir desem, yerin yüzey alanına da S iki desem, M birin M ikiye yaptığı basınç nedir desem M bir G bölü S bir olur. Ancak M ikinin basıncı da yere yaptığı basınç da M iki G bölü S iki olup yere yapılan toplam basınç bu mudur dediğimizde değil. Demek istediğim şey şu. Burada basıncı bulurken cisimlerin ayrı ayrı basınçlarını bulup da toplamıyoruz. Yani M bir G bölü S bir artı M iki G bölü S iki demiyoruz. Direkt yere yapılan toplam kuvveti alıyoruz. O da M bir G artı M iki G bölü yere temas eden yüzeyin alanını alıyoruz. Bunun sebebi de şu: katılar basıncı iletmiyorlar. Katılar sadece kendilerine yapılan kuvveti iletiyorlar. Yani bu cismin ağırlığını aşağıya iletiyor bu M iki cismi. Ancak basıncı iletmiyorlar. Bunu ileride Pascal prensibini konuşurken daha da detaylandıracağız. Mesela bir cisminiz var yine. Bu cisme kuvvet uyguluyorum. Bu uyguladığım kuvvetin sonucunda yere yapılan toplam kuvvet nedir dediğimde kendi ağırlığı var zaten M G kadar. Bir de dışarıdan kuvvet uyguladıysam yere yapılan toplam kuvvet M G artı bu dışarıdan uygulanan kuvvet F üssü.
Bu ikisinin toplamı basınç kuvvetini veriyor. Siz basınç kuvvetini yüzey alanına böldüğünüzde ise basıncı bulmuş oluyorsunuz. Katılarda basıncımızı genelde bu şekilde buluyoruz. Dikkat ederseniz formülde aşağıda hep S var. O yüzden basınç yüzey alanına bağlı bir kavram ve bir de cismin ağırlığına bağlı olduğunu görüyorsunuz. Ancak her zaman da ağırlığına bağlı olmayabiliyor. Şimdi mesela yüzey alanına bağlılığını göstermek için şöyle bir örneğimiz var. Şu şekilde duran bir katı cismimiz var. Bu katı cismin temas eden yüzey alanı büyük. Siz bu katı cismi ters çevirdiğinizde yere temas eden yüzey alanı küçülecektir ve yere yaptığı basınç da artacaktır. Bu günlük hayatta birçok yerde karşımıza çıkar. Katıların yere yani temas ettiği yüzey alanı küçülürse basıncı artar. Bazı şeyleri basıncı artırmak için yapıyoruz aslında. Mesela bunlar soru olarak yine gelebilir karşınıza. Bıçağın bileylenmesinin sebebi de basıncı artırmaktır. O sivri kısmının yüzey alanını azaltıyoruz basıncı artırmak için. Topuklu ayakkabı normal ayakkabıya göre basıncı artırır. Kar ayakkabısında taban alanı büyük olduğundan basınç azalır, daha az batarız. Bir de buz patenin ayakkabısının da altı bilerek sivri yapılır, basıncı artsın diye. Buradaki olay şu: ayakkabının altındaki bıçak kısmının temas ettiği yerdeki buzun erimesini sağlıyor. Eriyen buzun üstünde ayakkabı daha iyi kayıyor. O yüzden oradaki amaç da basıncın artırılmasıdır diyebiliyoruz. Şimdi basınç yüzey alanına bağlı dedik, bunu konuştuk. Bir de ağırlığa bağlı ama her zaman ağırlığa bağlı olmayabilir demiştim. Mesela şurada duvara siz bir cismi bu şekilde tutabilirsiniz. Bu cisim sürtünme kuvveti sayesinde aşağıya doğru bir ağırlığı var. Yüzeyle olan sürtünmesi sayesinde düşmeden durabilir. Bu F kuvveti uyguluyorsunuz ya, yüzeye uygulanan dik kuvvet nedir dediğimde burada F kuvveti. Ağırlık aşağıya doğrudur. Yani burada basıncı bulmaya çalıştığımızda F kuvvetini kullanacağız. Basınç dediğim şey yüzeye etki eden dik kuvvet bölü yüzey alanıydı. Bizim burada yüzeye etki eden dik kuvvetimiz nedir dediğimizde F kuvvetidir. Aşağıya doğru olan ağırlığın yüzeye olan dik kuvvetle bir alakası yok. O yüzden F kuvveti bölü yüzey alanı diyeceğiz. Dikkat ederseniz bu durumda ağırlığa bağlı değil bu katı basıncı olmasına rağmen. Başla. Şimdi biz katılardaki basıncı M G bölü S ile bulabiliyoruz ama düzgün bir katımız varsa onun basıncını burada gördüğünüz formüldeki gibi H D G diye bulabiliriz. Onu ispatlayalım hemen. Elimizde böyle bir düzgün cismimiz var. Normalde bunun basıncı nedir deseler M G bölü S diyeceğiz. Şimdi ben buradaki M yerine öz kütlenin formülü D eşittir M bölü V'ydi ya. Buradan M'i yalnız bırakırsam D çarpı V oluyor ya. M yerine de D çarpı V yazabilirim. Çarpı G M yerine D V yazdım. Şuradaki M yerine çarpı G bölü S. Mesela bu cisim düzgün bir cisim. Düzgün cisimlerde hacim taban alanı çarpı yükseklikle bulunuyor. O yüzden buradaki D öz kütle V hacim ya. Hacim yerine taban alanı çarpı yükseklik yazacağım. D çarpı taban alanı çarpı yükseklik çarpı G bölü yüzey alanı yazacağım. Buradaki S'ler birbirini götürecek. Ne kaldı dediğimizde elimizde H, D, G kalıyor. O yüzden basıncın formülünü H D G diye yazabiliyorsunuz. Ama bunu ne zaman yapabiliyorum? Bu cisim düzgün bir cisim ise, düzgün olduğunda bunu yapabiliyorsunuz. Eğer düzgün değilse H D G'ye eşitleyemiyorsunuz. Düzgün olsun ya da olmasın ama basıncı M G bölü S ile bulabiliyorsunuz. Peki düzgün cisimlerde ne yapacağız? Pardon, düzgün olmayan cisimlerde ne yapacağız? Düzgün olmayan cisimlerde ise yorum yapacağız. Şimdi diyelim ki soru bana şöyle bir şekil verdi. Dedi ki bunun basıncı nedir? Bunun basıncını yorumlamam lazım. Şu şekilde yorumlayacaksınız. Tabandan bakarak benim elimde şöyle düzgün bir cisim olsaydı bunun basıncı H D G'ye eşit olurdu. Ancak benim elimdeki cisim benim olsaydı dediğim cisimden daha az ağırlıkta olacağı için, yani şu kadar bir cismim olsaydı H D G ile bulunurdu. Ama sorunun bana verdiği cisim o benim istediğimden daha az ağırlıkta olduğu için bunun basıncı H D G'den küçüktür diyorsunuz. Eğer şöyle bir cisim verdiğinde ise yapacağınız işlem şu. Yine tabandan bakarak benim elimde şu şekilde düzgün bir cisim olsaydı bunun basıncı H D G olurdu. Ancak bende daha fazladan cisim var. O yüzden bunun basıncı H D G'den daha büyük olur diyorsunuz. Yani eğer elinizde düzgün bir cisim varsa basıncı H D G'dir. Eğer aşağıya doğru böyle genişleyen bir cisminiz varsa onun basıncı H D G'den daha küçüktür. Eğer cisminiz aşağıya doğru daralan bir cisimse onun basıncının da H D G'den daha büyük olacağını söylersiniz. Bunu aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Ya böyle tek tek bakacağım, benim elimdeki cisim olsaydı dediğimden daha az ağırlıkta o zaman küçük. Benim elimdeki cisim olsaydı dediğimden daha fazla ağırlıkta o zaman büyük. Ya da az önce öğrendiğimiz gibi aşağıya doğru daralan cisimlerin, sivri olan cisimlerin basıncı daha fazla oluyor. O zaman düzgün bir cismin basıncı H D G ise aşağıya doğru genişleyen bir cismin basıncı azalır. Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Basıncı H D G'den daha küçük. Bunun ise yüzey alanı daralıyor. Daraldığı için basıncı H D G'den büyük dersiniz. Mesela diyelim ki bana soru şöyle bir cisim verdi. Bu cismi şuradan ikiye kestiğini söyledi. Elimizde şu şekilde iki parçalı cismimiz olsun. Bu öncesinde birin nolu olsun. Ayırdım, o parçaların isimleri iki ve üç olsun. Ayırdıktan sonra bunların basınçları eskiye göre nasıl değişti dediğimizde diyeceğiz ki eskiden bu cisim düzgündü.
Şimdi cisim birisi aşağıya doğru daralan hale geldi. Birisi aşağıya doğru genişleyen hale geldi. O yüzden bir nolu durumda bunun basıncı H D G'ye eşitken iki nolu durumda basıncı H D G'den daha büyük hale geldi. üç nolu durumda ise basıncı H D G'den küçük hale geldi. Yani bunların basınçlarını kıyasladığımda en büyük H D G'den büyük olduğu için iki, en küçük ise H D G'den küçük olduğu için üç, ortada ise bir nolu durumumuz var deriz. Şimdi katılarla ilgili söylemiştim. Katılar kuvveti, kendisine uygulanan kuvveti her yere aynen iletiyorlar. Yani şöyle bir çiviniz var. Siz bu çiviye şuradan F bir diye kuvvet uyguladınız. Uyguladığınız bu kuvvet aynen buraya aktarılır. Buraya aktarılan miktara F iki dersem F bir ile F iki kesinlikle vektörel olarak yönüyle bile eşittir. Ancak buradaki basınç ile bu yüzeye etki eden basınç ile aşağıdaki basınç aynı değildir. Sivri yerde daha basınç daha fazladır. O yüzden diyeceğiz ki katılar basıncı her yere aynen iletmezler ama basınç kuvvetini her yere aynen iletirler. Katı basıncından şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda da sıvı basıncını konuşacağız.